Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Skibidi Tuvalet'in altmış sekizinci bölümü arkadaşlar. Part ikisi geldi. Sizlerle beraber bu Part ikiyi izleyeceğiz ve bakalım e, hikayemiz nereye gidiyor? Aksiyon dolu mu yoksa dram dolu mu yoksa arkadaşlar savaş dolu mu bir video olacak bilmiyorum. E, bu bölümü ilk defa ben de sizlerle beraber izleyeceğim. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Laf fazla uzatmadan eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum bak. Like'larınızı bekliyorum. Hadi başlayalım bakalım. Aa, aa bizim Skibidi tuvaletleri dövüyorlar. Aha kameraman. Ee, oğlum ne oluyor burada? E ya şu şeye giremedik arkadaşlar. Bir laboratuvara giremedik. Laboratuvara girmeyi başardık mı sonunda? Aa, laboratuvarın önü mü burası? Aa, baksanıza kapıda şey e, Skibidi tuvaletin gözlerinden lazer attığı atan karakteri var. Evet, içi, onların üstlerine kadar sızıyoruz galiba. Haydi çocuklar, yapabiliriz bunları. Açtı kapıyı. Aha. <laughs> Korktular. Aa, suratına yapıştırdı bir tane şeyi. E, vakum şeyini arkadaşlar. Güzel. Ona da elektriği veriyor. Onun da beynini bıçakladı. Oğlum adam mühendis gibi bütün kapıları açıyor. Mühendis gibi diyorum yani, sihirbaz gibi diyecektim. Mühendis zaten de belli. Ne geliyor? Oo, büyük bir şey geliyor. O ne lan? Aha, bazukayı çıkardı. Bazukayı çıkardı. He bak, şey, kasaları taşıyorlar. Traktör gibi bir şeydi o. Ne o? Aa, Skibidi tuvaletlerin fabrikası. Skibidi tuvaletler buradan geliyor. Bak bak bak. Skibidi tuvalet fabrikası arkadaşlar. Onlara silah koyuyorlar. Nükleer e, varil koydular şu anda. Zehirli bir varil diyelim ona. Fabrikaya, laboratuvara sızmışız. Transmission error, recording error diyor. Aha. Sistemler hata vermeye başladı bizde. Aha. Yakalandık mı? Ne oldu? Aha, aşağıda bizi gördüler. Dafuk muma benziyor lan. Aha. Vur, roketi attın. Güzel. Güzel oldu oğlum. Yakalayın yakalayın, hepsini yakalayın. Kaçın kaçın şimdi kaçın. Çok fazlalar, çok fazlalar. Aha, kapıyı kapat. Helal oğlum be. Helal oğlum be. Bazukayı tam suratına vurdu. Kapıyı. Allah, geliyorlar. Geliyorlar. Kaçtık. Oo. İndirin şunu, indirin. Suratına yerleştirdik ama fena zarar yedi ya. Fena zarar gördü arkadaşlar. Olamaz. Senin sayende hayattayız dostum, merak etme. Ver bize kameranın şeyini. Merak etme, bizde bu. Güvene taşıyacağım. Görevini iyi yaptın asker. Üzüldüm bak ya. Vallahi üzüldüm ya.
Speaker Woman falan da burada. Elimizde pompayla kaldık arkadaşlar. Vakum pompası. Nereye indik lan? Yoksa. Yoksa. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Skibidi Toilet altmış sekizin part ikisini, yani bölüm ikisini e, izlemiş olduk. Anladığım kadarıyla bizim e, Skibidi Tuvaletler kameraman ordusundan birkaç tanesi arkadaşlar e, bunların fabrikaya sızmış, yani laboratuvara sızmış. Laboratuvarda da gerçekten Skibidi Tuvaletlerin e, bütün hepsini gördük. E, nereden geldiği belli oldu arkadaşlar bu Skibidi Tuvaletlerin hepsi. Oradan fabrikasyon ürünü olarak bize e, saldırı olarak, asker olarak geliyorlar. E, ama oradaki fabrikayı birazcık vurduk. Neyse, bizi aşağıdaki profesörler gördü. Kaçalım derken asansöre bindik. Asansörden aşağı indik ve böyle bir kırmızı odaya geldik. Bu kırmızı odada e, büyük bir şey var bence. Bu kırmızı odada ne olduğunu arkadaşlar sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Vallahi ben büyük bir şey olduğunu düşünüyorum. Belki de kralları burada olabilir. Belki de kralları burada olabilir. Göreceğiz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.